Filistin'in yeni Ankara Büyükelçisi Nasri Abu Jaish ilk kez T V N T'e konuştu. Birleşmiş Milletler'in İsrail'in saldırılarını engellemekte başarısız olduğunu, uluslararası hukukun yetersiz kaldığını söyledi. A B D ve İsrail'i savaşın sürmesini istemekle suçlayan Jaish, Gazze'de kurulacak istikrar gücünde Türkiye'yi görmek istediklerini vurguladı.
Türkiye'yi Filistin'de mutlaka görmek istiyoruz dedi. Birleşmiş Milletler'in başarısız olduğuna dikkat çekti. Filistin'in yeni Ankara Büyükelçisi Nasri Abu Jaish ilk kez T V Net'e konuştu. Büyükelçi Jaish, İsrail'in tüm hukuk kurallarını yok saydığına dikkat çekti. Amerika Birleşik Devletleri'nin ve İsrail'in savaşın bitmesini istemediğini vurguladı. İsrail ve başındaki Netanyahu suçlu biridir.
وإسرائيل والحكومة الإسرائيلية المتطرفة الموجودة الآن وعلى رأسها السيد نتنياهو
Onlar tabii ki bu soykırımı, savaşın bitirilmesini istemediler. İstemiyorlar da tabii ki. Uluslararası baskıdan dolayı, Amerika'nın baskısından dolayı bu cevabı verdiler.
هي كانت لا تريد إطلاق، ولكن الضغط الدولي الذي جرى على نتنياهو والحكومة الإسرائيلية وخاصة الضغط الأمريكي
Onlar bu savaşı bitirmek istemiyorlardı. Tabii ki İsrail'in planları var biliyorsunuz. Gazze'lileri Gazze şeridinden tehcir etmek. Jaish uluslararası hukukunda etkisiz kaldığının altını çizdi. Birleşmiş Milletler'in ise başarısız olduğunu kaydetti. Haklı olunan Filistin davasını uluslararası mahkemelere taşıdık.
السابع من أكتوبر كذريعة لتطبيق هذا والاتفاق الذي وقع في شرم الشيخ وبوجود مجموعة كبيرة من الدول العربية والإسلامية وبوجود جمهورية تركيا وبوجود الأمريكان
Hiçbir zaman uluslararası hukuk orada sıkıntıları çözmeyi başaramadı. Yeterli değil. Bu başarısızlığın sebebi veto yetkisi. Amerika bu veto yetkisini en az elli kere kullandı. Hep Filistin halkına, Filistin aleyhine olmuştur. İsrail'e hizmet etmiştir. Jaish, Filistin yönetiminde bölünmeler olup olmadığını da yanıtladı.
في جدة، في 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 تركيا، كان هناك محاولات في موسكو، محاولات في الصين.
Tabii ki bölünmeler, ihtilaflar var. Bu bölünmeler iki bin yediden itibaren devam ediyor. Bu da Filistin davasını zayıflatmıştır. Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Donald Trump, Kazakistan'ın İbrahim Anlaşmalarına resmen katılmayı kabul ettiğini ve imza töreninin kısa sürede yapılacağını açıkladı. Büyükelçi bu anlaşmayı değerlendirdi.
أبراهام
İbrahim Anlaşmaları aslında Amerika'nın İsrail tasarısı.
هذا مشروع
Onların hedefi ülkelerin İsrail'le ilişkilerini genişletmek.
أمريكي إسرائيلي مع بعض الدول،
Filistin mücadelesine bu tür anlaşmaları reddederek devam ediyor.
بالرغم هدفه التطبيع ويريد إنهاء القضية الفلسطينية.
Komşu ülkelerin ya da Arap ülkelerinin İsrail'le anlaşma yapması aslında iç meseleleri. Ancak bizim onlardan temennimiz Filistin halkının aleyhine olacak anlaşma yapmamaları.
ونحن كفلسطينيين وكسلطة فلسطينية
Filistin Büyükelçisi Gazze'de kurulacak istikrar gücüne de değindi. Türkiye'yi kesinlikle Filistin'de görmek istiyoruz ifadesini kullandı. Şimdi bir istikrar gücü oluşturulacak orada.
في الضفة الغربية، في قطاع غزة والضفة الآن يتحدث عن قوة استقرار في قطاع غزة.
Ancak bir fikir ayrılığı var. İsrail bu güçlerden Hamas'ın elindeki silahları almalarını istiyor. Biz Türkiye'nin Filistin'deki durumlara müdahale etmesini çok iyi karşılıyoruz.
هذه قوة الاستقرار ما زال هناك خلاف عليها.
Türkiye her zaman Filistin davası için net olmuştur.
إسرائيل تريد من قوة الاستقرار
Türkiye'nin Filistin lehine Filistin'de olmasını yüzde yüz değil, yüzde bir milyon istiyoruz.
سحب.